Bunlar bizim gönlümüzdedir hepsi. İnançların çeşitliliğini de burada gördüm. Kardeşliğini de burada öğrendim. Mor Yakup Kilisesi Manastırı'nın bitişiği Zeynel Abidin Camii'dir. Selman-ı Pak Türbesi de hemen oradan birkaç yüz metre ötededir. Burada diller, dinler, kültürler, inançlar birlikte kardeşçe yaşamayı bildiler. Bu kardeşliğin hukukunu kurdular, köklerini derinlere saldılar. Ne zaman ki, ne zaman ki zulüm başladı, ayrımcılık ve zorbalık devreye girdi, işte o zaman asıl büyük felaketler başladı. Evet, Arapçayı, Kürtçeyi burada öğrendim ama Süryanice'yi, Ermenice'yi öğrenemedim. Çünkü ben çocukken sokağa çıktığımda o kıyımlardan dolayı sokakta Süryani kalmamıştı, Ermeni kalmamıştı. Şimdi de bu ülkeyi tek bir kültür, tek bir ırk, tek bir renge sıkıştırmaya çalışan zihniyetle karşı karşıyayız. Biz buna karşı direniyoruz. H D P olarak bu ülkedeki bütün inançların, bütün kültürlerin, bütün dillerin özgür ve eşit olmasını istiyoruz. Biz istiyoruz ki Biz istiyoruz ki bu ülkeyi Mardin gibi yapalım. Bu ülkeyi Nusaybin gibi yapalım. Bu ülkeyi kültürlerin, inançların, dillerin bir arada özgürce, eşit bir şekilde yaşayacağı bir düzene kavuşturalım. İşte bundan korkuyorlar. Korkuyorlar çünkü bütün düzenlerini ayrıştırma üzerine kurmuşlar. Asimilasyon, tekleştirme üzerine kurmuşlar. Eğer H D P bu yolda başarılı olursa bu düzen değişir. Bunu biliyorlar. Bütün menfaatleri, imtiyazları hepsi sona erer. Bunu biliyorlar. İşte bunun için saldırıyorlar H D P'ye. İşte bunun için bizi yok etmeye çalışıyorlar. İşte bunun için Gülseren Yıldırım kardeşimi cezaevinde rehin tutuyorlar. Selam olsun Gülseren'e. Buradan hepinizden selam olsun.
Onun için Sara Kaya yoldaşımı zindanda tutuyorlar. Sara'ya buradan hep birlikte binlerce selam gönderelim. Onun için Ayşe Gökkan kardeşimizi zindanda tutuyorlar. Onlarca yıl hapis veriyorlar. Bunların nedeni budur. Onun için Kobani Kumpas davasını kuruyorlar. Onun için arkadaşlarımızı siyasi rehin olarak tutuyorlar. Eş genel başkanlarımızı, milletvekillerimizi rehin tutmalarının sebebi bu yolu tıkamaktır ama işte görüyorsunuz, mecali kalmadı H D P'nin diyenlere Nusaybin en güzel cevabı veriyor. Her her hebin, Nusaybin'in rengin, her hebi. Bu coşkuyu görün. Zulüm, zorbalık engellemez bizi. Kapatma davaları da yıldırmaz bizi. Yolumuzdan çevirmez bizi. Bütün bunlara rağmen yürüyoruz, başımız dik, hedeflerimiz net ve bu yoldan sapmayacağız, ayrılmayacağız. Yürümekle kalmıyoruz, büyüyoruz, sürekli daha çok büyüyoruz. Kürt halkının o güçlü direniş geleneğini, o büyük bağlılığını arkamızda hissediyoruz, içimizde yaşıyoruz. İşte o güçlü direniş ruhuyla Türkiye'nin bütün halklarının iradesini buluşturmayı hedef olarak koyduk önümüze. Gerimizde direniş, önümüzde aydınlık, burada mücadele, yolumuzda da demokrasi, barış ve adalet var. Buna mutlaka ulaşacağız. Sizlerin bu inancıyla, coşkusuyla ulaşacağız. Biz bu ülkeye büyük barışı getirmeye yemin ettik. Bu bölgeye büyük barışı getirmeye yemin ettik. Büyük barışın anahtarı Kürt sorununda demokratik çözümdür. Bunu da biliyoruz. Fakat biz bu ülkeye büyük barışı bu iktidarın ve altındaki zihniyetin, ona yakın düşünenlerin yaymaya çalıştığı düşmanlaştırma, ayrıştırma, kutuplaştırma politikalarını boşa çıkararak kuracağız büyük barışı. Yani inançlar arasına nefreti, halklar arasına kini, toplum kesimleri arasına düşmanlığı yerleştirmeye çalışan bu rejimi, bu rejimin altındaki zihniyeti, bu rejimi taşıyan güçleri alt edeceğiz ve bu, bu alt etme ancak kararlı bir mücadeleyle, güçlü bir örgütlenmeyle ve sağlam bir birlikle yapılabilir arkadaşlar. Nusaybin bunu gösteriyor bugün. Türkiye'de, Türkiye'nin dört bir köşesinde, Kürdistan'da, bütün kongrelerde ortaya çıkan hava budur. H D P yürüyor, büyüyor, hedefe doğru gidiyor. Evet, önümüz barış, önümüz demokrasi, önümüz adalet. Biz büyük barışı sadece bu ülke için değil, bu bölge için de istiyoruz. Şurada, yanı başımızda bizi yapay sınırlarla ayıran halklarla bir arada yaşamak istiyoruz. Bizim için serhat bınhat yoktur. Hepsi birdir. Hepimiz biriz. Hepimiz aynı kaderi paylaşıyoruz. Hepimiz aynı kültürlerden geldik. Aynı kültürlerde büyüdük. Hepimizin isteği eşit ortak yaşamdır. Evet, şurada Rojava'da IŞİD'in o barbarca saldırıları, sınır tanımaz zulmü, zorbalığı, halkların ortak direnişiyle ama en başta Kürt halkının o fedakarca mücadelesiyle püskürtüldü. Yenildi ama bitmedi. Görüyorsunuz. Daha geçenlerde Haseke'de büyük bir saldırı gerçekleştirdi IŞİD. Nereden alıyor bu cesareti, bu zihniyet? Bu barbarca örgüt, bu kan emici yapı hala bu büyük saldırıları yapıyorsa nereden alıyor cesareti? İşaretleri, delilleri, belgeleri, bilgileri ortada. IŞİD'in iki tane lideri öldürüldü. Bağdadi Türkiye sınırından dört kilometre içeride öldürüldü. Sonra gelen IŞİD başkanı da sınırın bir buçuk kilometre ötesinde. Neyi gösteriyor bu? Neyi? Bu zihniyeti kollayan kim? Bu barbarlara yolu açan, koruma sağlayan kim? İşte bizim mücadelemiz bütün bu kirli ilişkileri, Bu kanlı girdabı bitirecek, yok edecek bir aydınlık gelecek kurmaktır. IŞİD zihniyeti ve örgütü orada yenildi. Burada da canlanmasına asla izin vermeyeceğiz. Büyük barış işte burada halkların buluşmasını engelleyen fiziksel, zihinsel, siyasal sınırları anlamsızlaştırarak kurulabilir. Şimdi duvarlar örüyorlar ama biz sevgi bağları, bizler, bizler sevgi bağları, gönül bağları kurmak istiyoruz. Kader ortaklığını birlikte sahiplenmek istiyoruz. O nedenle H D P'nin barışı bu ülke içindir, bu bölge içindir. H D P'nin hedeflediği demokratik yaşam bütün halkların ortak geleceği içindir. Ve bunu da başaracak gücümüz vardır. Yeter ki örgütlülüğümüzü güçlendirelim, birliğimizi her daim sağlam tutalım. Başarının yolu buradan geçiyor değerli kardeşlerim. Evet, H D P bunu başaracak güçtedir ama karşımızda her türlü zulüm yöntemini, hileyi, her türlü dalavereyi, oyunu kullanma zihniyetinde olan güç var, iktidar bloğu var. H D P'ye kapatma davası açtırıyorlar, bizi korkutacaklarını, çaresiz bırakacaklarını sanıyorlar. H D P çaresiz olmaz. H D P çaresiz kalmaz. H D P halkın gücüyle çareler de üretir, yollar da üretir. Yollar bulur, halkın gücü, halkın inancı yeni yollar da inşa eder. Biz bu yolları birlikte inşa edeceğiz. Ve bu ülkenin tüm halklarına, bu ülkenin tüm insanlarına demokratik, özgürlükçü, eşitlikçi bir geleceği mutlaka getireceğiz. Mutlaka böyle bir geleceği inşa edeceğiz. Bunu elbette sonuna kadar yapma mücadele gücümüz vardır. Ama biz istiyoruz ki bu kadar zorbalık, Böyle soygun, bu talan, bu inkarcılık, tekçilik sadece H D P'nin omuzlarına mücadele yükünü bırakarak alt edilemez. Evet, H D P mücadele eder. Halkıyla, halklarla birlikte yolunda yürür. Ama eğer gerçekten geleceği birlikte inşa edeceksek, büyük barışı, demokrasiyi, eşit ortak yaşamı getireceksek en geniş demokrasi ittifakını da kurmak zorundayız. İşte onun için uğraşıyoruz biz. Bu ülkenin bu zorbalıktan, zulümden, soygundan, talandan kurtulması için en geniş demokrasi ittifakını kurmaya çalışıyoruz. Bunun için çalışmalar yapıyoruz. Bu ittifak sadece belli gruplarla, sadece belli çevrelerle sınırlı değil. Türkiye'nin bütün mazlumlarını, bütün dışlananlarını, sömürülenlerini kapsayacak geniş bir özgürlük ve kurtuluş, barış ve demokrasi ittifakı olacaktır. Bugün Türkiye'ye dayatılan iki yolun dışında başka yolların olduğunu da gösterecektir. Çağrımız bütün demokrasi güçlerinedir, bütün mağdurlara, mazlumlara, ezilenlere, sömürülenleredir. Gelin birlikte yürüyelim. Birlikte yürüdükçe büyürüz, büyüdükçe güçleniriz, güçlendikçe bu zalim rejimi ve bu zorba iktidarı mutlaka değiştiririz. Sevgili kardeşlerim, sevgili kardeşlerim, bugün yine ittifaklar meselesi gündemde. Biz politikamızı aylardır anlatıyoruz. Diyoruz ki parlamento seçimlerine kendi ittifakımızla gireceğiz. En geniş demokrasi ittifakıyla. Ama Cumhurbaşkanlığı seçimi için de bütün muhalefet partileriyle diyalog ve müzakere istiyoruz. Eğer muhalefet partileri bizlerle geçiş süreci, önümüzdeki dönemin temel ilkeleri, seçime kadar olan dönemdeki haksızlıkların, tahribatların tamiri konusunda müzakere ederlerse ortak aday fikrine de açığız.
Bugün altı muhalefet partisinin başkanları bir araya geliyorlar. Gelsinler, çok iyi yapıyorlar. Diyalog, görüşme, tartışma iyidir. Ama H D P'yi yok sayan, bu diyalogda H D P ile ilişki kurmayı, H D P ile müzakere yürütmeyi planına koymayan bir anlayışın Türkiye'ye nasıl bir gelecek vaat ettiğini de açıklaması gerekiyor. Çünkü bu masada oturanların önce uzlaşması, kabul etmesi, mutabakata varması gereken şey, evet olabilir, güçlü parlamenter sisteme dönüş anlaşması yapılabilir. Biz de bu konuda görüşümüzü açıkladık ama asıl tartışmaları gereken şey bu ülkeye güçlü demokrasiyi ve kalıcı barışı nasıl getirebileceğimizdir. Cumhurbaşkanlığı seçimine giderken güçlü demokrasi ve kalıcı barış, gerçek adalet için H D P ile müzakere etmek şarttır. H D P ile diyalog içinde mutabakat aramak şarttır. Çünkü bu halkın demokrasi inancı, bu halkın barış talebi, bu halkın adalet hasreti bu ülkeyi dönüştürebilecek, aydınlığa taşıyabilecek en temel güçtür. Bu gücü yok sayarak Türkiye'yi bu bataklıktan, bu kısır döngüden, bu soygun düzeninden çıkarmak mümkün değildir. Bunu görelim, görelim ve yolumuzu serinkanlılıkla, olgunlukla, kararlılıkla belirleyelim. Kim ki, kim ki H D P'yi düşmanlaştırır, onun A K P'den, M H P'den farkı yoktur. H D P'ye düşmanca yaklaşan herhangi bir partinin Türkiye'de kendini muhalefet gücü saymaya da hakkı yoktur.
H D P'ye bu iktidarın, özellikle de M H P'nin anlayışıyla yaklaşan herhangi bir oluşumun, bir yapının, bir partinin ülkeye barış vaat edecek herhangi bir hakkı ve herhangi bir programı yoktur. O nedenle diyoruz, iktidarın dilinden uzaklaşın, zihniyetinden uzaklaşın. Aynı şekilde H D P'yi yok sayan bu güçlü demokrasi dinamizmini, bu inancı, bu kararlılığı yok sayan herhangi bir girişimin bu ülkenin halklarına, toplumuna inandırıcı bir aydınlık gelecek vaat etmesi de mümkün olmaz. Biz mücadelemizde kararlıyız, yolumuza devam edeceğiz. Bütün toplum kesimleriyle diyalog ve müzakere yollarını kurmak için elimizden gelen her çabayı harcayacağız. Bu ülkede demokrasiye geçiş sürecini, barışın kurulması yolunu açmak için üzerimize düşen bütün sorumlulukları yerine getireceğiz. Biz görevlerimizin ve sorumluluğumuzun bilincindeyiz. Türkiye halklarına bir kez daha buradan seslenmek istiyorum. Kim ki bu zorba, soygun, çete, mafya rejiminin öyle ya da böyle makyajla, süslemelerle, küçük düzeltmelerle devamına yönelmişse şimdiden dur demek gerekiyor. Şimdiden o anlayışları uyarmak ve bu yoldan vazgeçirmek için bütün demokrasi güçlerinin ağırlık koyması, irade göstermesi gerekiyor. Bizler, tekrar söylüyorum, bu ülkeye ve bu bölgeye barışı eşit ortak yaşam temelinde getirmeye kararlıyız sevgili arkadaşlarım. Ve bunun için üzerimize düşeni yapacağız, yapmaya devam edeceğiz, göreceksiniz. Yeni bir başlangıç için Bu soygun, zam, zulüm, zindan düzenini değiştirmek için asıl kilit, anahtar buradadır, sizin elinizdedir. Bu anahtarla bütün o paslı kapıları açmak da bizim görevimizdir. Bütün Türkiye halklarına ve bölge halklarına sözümüzdür. Mutlaka yapacağız, mutlaka başaracağız bunu arkadaşlar. Tekrar, tekrar hatırlatalım. Bugün, bugün bir elektrik zulmü yaşanıyor değil mi? Bütün Türkiye'de. Elektriğe yüzde yüzden fazla zam geldi. İnsanlar faturalarını ödeyemiyor. Esnaf dükkanını kapatıyor. Burada Nusaybin'de kaç tane esnaf kepenk kapatmak zorunda kaldı? Kaç tane küçük tekstil atölyesi çalışmalarını durdurmak zorunda kaldı? Ama bu yeni bir şey değil işte. Biz kaç yıldır bağırıyoruz. DEDAŞ zulmü bu toprakları kurutuyor diye ve hep söylüyoruz. Ne zaman bir zulüm politikası devreye sokulacaksa önce bu topraklarda denemesi yapılıyor. Önce burada hazırlanıyor. Yıllardır Mardin'in, bölgenin, bu çevredeki pek çok şehrin çiftçileri DEDAŞ zulmüne karşı durmadan bağırıyorlar. Ses çıkarmaya çalışıyorlar ama bu sesler ülkenin başka yerlerinde yeterince duyulmadığı için şimdi elektrik zulmü ülkenin tamamına yayıldı. Aynı şey savaş politikaları için de geçerli. Burada pişirilen bütün politikalar gün geliyor ülkenin tamamına yayılıyor. İşte bunları kökünde durdurmak için buradaki büyük mücadeleyi, büyük inancı ve kararlılığı görmek lazım. Türkiye'yi, bu bölgeyi barış, demokrasi, adalet, eşitlik yolunda değiştirecek güç buradadır. Bizleriz, sizlersiniz. Bu ülkede bu iradeyi bütün halklarla buluşturacak inanç da bizdedir, kararlılık da bizdedir. Büyük barışı da kuracak asıl program işte buradadır. Em zanin rêya me vekiriye, Belê e hewceyekî em yekîtiya xwe xurttir bikin. Rêxistina xwe xurttir bikin. Hevalno, meşa me, rêya me, rêya azadiyê ye. Rêya aşîtiye mezin e. Rêya demokrasiye û vekiriye. Hûn bimînin bi xêr xweşiyê de, rêya me vekirî bê. Xatir kim, Allah'a ısmarladık.